Efendim, geliyor mu?
Şimdi buradan çıktı, sen içeride misin?
Aha, evet.
Tamam, kamerayı çalıştırdın mı?
Ya bastım aslında ama... Yani ışık falan yanmadı. Nereden bileceğim ben bunun çalıştığını?
Tamam, sen bastıysan o çalışmıştır. İçki hazırla hemen, ben kapatıyorum hadi.
Tamam. Hoş geldin.
Hasta mısın?
Yok, otellerde hep böyle oluyorum. Tozdan.
Sağ ol. Ben bu akşam çok içtim.
Ama lütfen hatırım için.
Gece uzun güzelim. Daha sonra içeriz. Ben birazdan dönerim.
Alo ne yaptın? İçirdin mi içkiyi?
Ya içmiyor hayvan herif ya.
Ya kızım ısrar etsene, içir onu.
Ettim Güven, ettim. Biraz daha edersen şüphelenmeye başlayacak. Ya çantasını aldı, banyoya girdi, üstünü değiştiriyor galiba.
Tamam çık odadan, vazgeç.
Ya olmaz. Gelsin kamera kaydetsin öyle.
Ya boş ver kamerayı falan, çık odadan çabuk.
Ya olmaz diyorum. Ya sen beni buradan kurtarmanın yolunu bul yeter.
Tamam, tamam sakin ol, ben bir yolunu bulacağım. Ya ama sen şimdi tuvaletten çıktığında bir 5 dakika 10 dakika oyala, tamam mı? Lafa tut. Tamam canım hadi. Allah'ım ne halt edeceğim ben ya. Gülcan, Gülcan, Gülcan. Alo Gülcan, kapatma dur. Bana borcum var, unutma. Bana Nazif'in karısının numarası lazım. Hemen dedim, çabuk.
Tamam sakin ol. Tamam bir şey olmayacak yine, tamam sakin ol. Ay.
Ben hazırım yavrum.
Bak ne yapalım biliyor musun? Sen yatağa gir, soyun. Ben de bir lavaboya gideyim, hazırlanayım. Hı?
Hı hı. Bana bak. Fazla bekletme beni, tamam mı?
Merak etme, hemen geliyorum.
46 13. Tamam 46 13, tamam sağ ol hadi. 46. Ah şimdi değil. Hadi aç şunu ya, aç şunu. Açman lazım ama ya.
<laughs>